Başladı.
Evet arkadaşlar, köyümüze
Ay YouTube çekiyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
köpek arkadaşlar.
Dikkat et. Ana lan çocuk yere düştü şurada. Şu çocuk yere düştü.
Hani?
Bak şuradaki şu e, şey var ya.
Ha, tamam. Merhaba köpek. Arkadaşlar köpek.
Arsada da var mı? Arsa.
Arkadaşlar.
Arsa, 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 arsa. Herkes de. Lan bir araba geliyor, kaldırıma çıksana. Bu ne ya?
Ne?
Arif abi bu kumları içeri mi gönderiyorsun? Ya Arif abi ben de küçük. Ne?